Merhaba arkadaşlar, kanalıma evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Bakın bugün böyle bir hoş kiprik yapma modeliyle geldim. Kazaklarda, yeleklerde lastik kullanmayacaksanız bakın lastik yerine üstünü de artık modelde koyabilirsiniz, düz durabilirsiniz. Gelin beraber yapalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip arkadaşlar. Ee, iki şişe ben otuz üç tane ilmek başladım. Bundan bir tane küçük edeceğim. İlmeklerimiz sekiz ve sekizin katları. Ee, başlama şekli tek şişe başlayacaksanız örme şişinizden bir numara kalına başlayınız. Yoksa iki şişe. Bunu çıkarıyoruz. Birini. Ben hemen bunu da pekitelim. Gevşemesin ilmeğimiz. Şimdi beraber örelim arkadaşlar. Bunu örmeden alıyorum. Kenarlarda birer tane ilmek yeterli. Arkayı örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi örüyoruz. Bakın ipimiz arkada. Bir tane örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane ipimiz arkada, örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kenarda bir tane ilmeğimiz kaldı. Tekrar arkaya tekrar örüyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın örmediğimiz ilmeği şimdi ip benden tarafta yine boşalıyoruz. Örmeden ipimizi arkaya atıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu boşalıyoruz. İpimizi arkaya atıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İp önde, ilmeğimizi boşalıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizi ördük. Bakın, tekrar arkaya örüyoruz. Kenar ilmeği aldık. Buradan arkaya örüp bir, iki dolayıp çıkarıyoruz. İkişer defa dolayarak. Bakın, arkaya bir, iki. İlmeklerimiz o bir sefere bunları bire düşüreceğiz uzun olması için. bir, iki. Bakın iki defa dolayarak örüyoruz. yedi ilmeğimizi bu şekil örüyoruz. Bakın burada örmediğimiz ilmek vardı. Tekrar ipimizi arkaya atıp bunu örmeden alıyoruz. bir, iki. iki ilmek oldu. üç, dört, beş, altı, yedi. İpimizi bakın arkada örmeden alıyoruz. Tekrar arkaya iki tane dolayarak bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Örmeden alıyoruz. Bunu hiç örmüyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet hanımlar, kenardaki ilmeğimizi böyle alarak arkadan bakın bu şekil takıyoruz. üç tane ilmek arttırmamız lazım burada. İlmeklerimizi bakın iki, öre öre üç çeviriyoruz. Doladığımız ilmekleri bakın alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeğimizi aldık. Tekrar bu şişimizi alıyoruz. yedi ilmeğ. Bakın bu şekil kesiyoruz. Tekrar dönüyoruz. Bakın buradan bir şişimize takıyoruz. iki, üç, çeviriyoruz. Burada örmediğimiz ilmek vardı bakın. Şimdi bu örmediğimiz ilmeği de aynı şekilde çeviriyoruz.
Bunu örüyoruz. Çeviriyoruz. Bakın geriye bir takıyoruz. Arkaya örüyoruz. iki takıyoruz. üç, evet. Çeviriyoruz. Tekrar boşalttığımız ilmekler vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın. Tekrar soldaki şişimizi alarak hepsini birden çıkarıyoruz. Çeviriyoruz. Bakın. Buradan tekrar bir takıyoruz. iki, üç, şişimize takıp tekrar çeviriyoruz. Bir bu, bu sırası arkadaşlar, o da çok kolay. Bakın bunu ördük. Çeviriyoruz. Örmediğimiz ilmek vardı burada. Bir şişimize takıyoruz. iki takıyoruz. üç çeviriyoruz. Burada ilmekleri kestiğimiz için ilmeklerin aynı sayıya gelmesi için arkadaşlar. Bakın tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Soldaki şişimizi alıyoruz. Hepsini birden çıkarıyoruz. yedi ilmeğe. Çeviriyoruz. Buradan örüyoruz. İlmek artırıyoruz yani bunların hepsini bir kestiğimiz için. bir, iki, üç artırdık. Çeviriyoruz. Bakın burada örmediğimiz ilmeği alıyoruz. Örüp geri dönüyoruz. bir ilmek çıkarıyoruz içinden. iki şişimize tekrar takıp tekrar çıkarıyoruz. üç çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar soldaki şişimizi alıyoruz. Hepsini bir çıkarıyoruz. Çeviriyoruz. Bir şişimize takıyoruz. iki, üç, çeviriyoruz. Kenar ilmeğimizi örerek modelimiz bitiyor. Şimdi burayı arkaya örelim. İsterseniz öne örün. Fark etmez. Nasıl isterseniz. Kestiğimiz ilmekleri artırdık. Aynı sayıya geldi. Burada bir aksiliği tuttu ilmeğin.
Bakın arkadaşlar. Gelin biraz düz örelim üstüne. Şöyle modelimiz tam bir ortaya çıksın. Bırakalım. Sıra sonuna geldik. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Tekrar birkaç sıra daha örüp geleyim arkadaşlar. Bakın ben bir birkaç sıra düz örüp geleyim. Bakın düzümüzü de ördük. Diyelim böyle bir düz kazak falan ördünüz. Altında ne kadar şık duruyor bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni yorum atarsanız bana destek vermiş olursunuz. Abonelikler ücretsiz tamamen dostlar. Zil butonunu açarsanız her yaptığım videodan haberdar olursunuz anında. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.